Şimdi sosyal medyada özellikle son zamanlarda her yaptığıyla bir tartışma konusu olan, tartışma konusu oldukça da takipçilerine cevap vermekten pek hoşlanan birisinden bahsedeceğiz. Eser Yenenler'in sosyal medya fenomeni olan eşi Berfu Yenenler eğlenceli ve neşeli bir paylaşım yaptı.
Ha. <laughs> Çok komik bu.
Kendi yüzünü nevresim takımına bastırdı. <laughs> Hayranları da şimdi Eser düşünsün, sen Türkiye güzelisin, ne yaptın abla, Eser'e kapak yaptın abla gibi böyle espriler yaptılar. Yataktan bir paylaşım.
Daha önce de başka bir benzer bir espriye imza atmışlardı. Mr.
Canlı yayında.
K, evet,
Evet.
Onu ben kızın ilk canlı yayın heyecanına veriyorum ya.
güzellik yarışmasında Berfu Yenenler, Eser Yenenler'le eşi Eser'le birlikte yarışmayı sunuyordu. Berfu dedi ki sahnede kendimi ne zaman sana bıraksam çocuk dünyaya getiriyorum diye. Şimdi de bir yatak odası paylaşımı geldi. Tepki gösterenler oluyor tabii doğal olarak, diyorlar ki ne gerek var?
Bizim Türkiye'de yatak odası paylaşım hani
Ne gerek var? Orası çok mahrem bir alan. Niye böyle bir fotoğraf paylaşıyorsunuz? Hatta diyorlar ki bu fotoğrafı kim çekti acaba? Çeker çok eğlenmiş olmalı.
Peki şimdi hani Berfu Yenenler'i çok fazla şey yapmıyorum, hani bir muhabbetimiz olmadı ama Eser'i daha çok tanıyoruz. Eser'e bir magazin muhabiri arkadaşımız ya da bizler eşinizle yatakta yatarken bir poz verseniz desek Eser'den ne cevap gelir?
Aa, şaka mı yapıyorsun der.
Evet. Baya böyle güzel bir cevap gelir esprili ama işte
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Sen biraz önce ne söyledin? Eskiden dedin Ebru Şancı'nın eşi Alparslan Öztürk derlerdi.
diye yazılırdı.
Şimdi Alparslan Öztürk'ün eşi Ebru Şancı.
Alparslan Öztürk, Galatasaraylı futbolcu Alparslan diye yazılıyor.
Onlar da ilk evlendiğinde Eser Yenenler'in eşi Berfu Yenenler derdik.
Evet.
Şimdi durum ne oldu? Boynuz biraz kulağa geçer vaziyetini aldı.
Şimdi galiba evin geçimini Berfu sağlıyor gibiye döndü. Çünkü Eser çalışmıyor bayağıdır.
Berfu şu an dönüyor, ekrana dönüyor.
Ben yanlış biliyor da olabilirim.
şu an
Ha.
Yok, şu an bir şeyler yapıyor
ekrana dönüyor.
Ya hayat
Yeni dönüyor.
zaten, başlıyor.
müşterek. Bugün karısı kazanır, yarın kocası.
Tabii ki de öyle.
Bana göre esprili. Evet, eskiler derdi. Mesela ben hala odadan bir şey paylaşınca benimki hemen yazıyor. Kaldır onu, sil onu. Ben sana 40 defa demiyorum. Odadan bir şey paylaşma. Yatak odasından hala yiyor beni. Mesela ben paylaşmıyorum. O hala eski şey olanlarda o şey var. Yatak odası paylaşılmaz. Ama yeni nesil artık ona takılmıyor ya.
Evet,
Mahrem de bir şey de yok. Kız gecelikle de değil ayrıca ya.
Berfu da sosyal medya ile ilgili o konudaki hani öne çıkma durumunun en büyük malzemesi kocası. Çünkü eğer kocası Eser Yenenler
E tabii.
Tabii.
olmasa Berfu'nun paylaşımları bu kadar dikkat çekecek.
Tabii.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Bu fotoğraflara baktığınızda böyle profil fotoğrafını bastırmış çarşafın üzerine resmen.
<laughs> Çok komik ama.
Nevresimin üzerine hatta. Orada bakarken neye gülümsüyorsun? Eser'in yüz ifadesine gülümsüyorsun. Gerçekten <laughs> komik. Bir de neye takılmışlar? İnsanın aklına gelmez.
Kim çekti?
Nevresimin
Hı?
Nasıl yıkanacak mı?
buruşuk, hayır, paketten çıkarıldığı gibi yorgana giydirilmesine takılmışlar.
Pamuklu mu, organik mi? Ay kafayı.
Ay Allah.
İnsan bir yıkar ama bende de öyle bir takıklık vardır biliyor musun?
Benim annem de çocuklara ne alsam yıkamadan giydirmiyor.
Ben yeni bir şey alıyorsam onu illa bir yıkayacağım.
40 kişi ellemiştir bunu şimdi.
O bir sıcak su görecek, öbür türlü rahat edemiyorum.
Düşünsene yalnız karının değil de böyle şeyin, kayınvalidenin, kaynananın
Ne?
Ha?
Nevresimde karının değil de kaynananın fotoğrafı oldu.
O daha esprili olurdu.